Alanya Belediyesi merkezde gerçekleştirdiği hummalı çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelerdeki çalışmalarına da aralıksız devam ediyor. Alanya Orman İşletme Müdürlüğü ile yapılan protokol çerçevesinde Mahmutseydi Mahallesi Kızılot mevkiinde planlı ve hızlı bir çalışmayla 6 kilometre uzunluğundaki yolu tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu. Mahmut Seydi'nde 6 kilometre uzunluğunda 10 metre genişliğindeki yol bölgedeki vatandaşların da yüzünü güldürdü. 90 gün gibi kısa ve zorlu bir periyotta çalışmanın tamamlanması üzerine bu güzergahı Mahmutseydi, Hacı Kerimler, Yeniköy ve Paşaköy mahalle sakinlerini memnun etti. Mahmutseydi Mahalle Muhtarı Resul Bülbül aldıkları hizmetten dolayı teşekkür etti. Bülbül, güzergah değişimi sayesinde yollarının eskiye göre önemli oranda kısaldığını söyledi.
Mahallemizin Mahmut Seydi'nin Hacı Kerimler, Mahmutseydi arasında kalan Üçkaya ve Taşdibi mahallelerimizin yollarını merkeze bağlanması için belediye başkanımızın talimatıyla yol çalışması başlatılmıştır. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Yolumuz tamamlandı. Aktif bir şekilde 6 kilometre civarında yolumuz tamamen yapıldı. Artık Hacı Kerimler'den Taşdibi, Üçkaya ve mahallelerimiz merkeze daha çok yakın.